Hani bir şarkı vardı. Bye bye happiness. Bye bye loneliness. Beni takip edin hepiniz.
Bye bye love. Bye bye happiness. Hello
iki bin yirminin son gününden herkese selam arkadaşlar. Hepimizin belalı diye andığı bu yıla veda ediyoruz bugün. Umarım bu yıl yaşadığımız tüm kötülüklere de veda ederiz. Yeri geldi üzüldük, yeri geldi sevindik, yeri geldi sevdiklerimizi kaybettik, yeri geldi yeni sevdiğimiz insanlar oldu. Tüm zorluklara rağmen yine de hiçbir şeyden vazgeçmedik. Yine bir şeylere karşı koşmaya devam ettik. Neyse, çok fazla uzattım lafı. iki bin yirmi birin hepimize güzel şeyler getirmesi dileğiyle. Umarım hepiniz için başarılı, sağlıklı ve huzurlu bir yıl olur. Bu videoyu büyük ihtimal bir Ocak'ta izleyeceksiniz. Yani iki bin yirmi birde. Anasını satayım, zaman tüneli gibiyim ha. Hop buradayım, hop oradayım. Heh, şimdi gelelim konumuza. Bundan bir önceki videomda, yani cumartesi günü çektiğim videoda en sonlara doğru bir kurye abi bana seslendi. Hemen o görüntülere girelim isterseniz.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
İşte videodaki olay gibi bana lastiğimde çivi olduğunu söyledi. Aslında mikrofonum videoda gördüğünüz gibi biraz sessiz çünkü mikrofonun kablosu yine çıkmış. O zaman eve doğru dönüyordum. Kaskı böyle çıkartıp takınca kablo da çıkıyor. Seslendi bana. Dedi kardeş dedi lastiğine patlak mı var dedi. Çivi sokmuşsun tarzı bir şey söyledi. Ben dedim ne alaka? Herhalde patlağı çiviyle kapatmaya çalıştığımı falan zannetti herhalde. Dedim yok abi. Sonra çektim kenara baktım. Maalesef ki çivi girmiş. Dördüncü keredir başıma geliyor. Zaten üçü M T yedide başıma geldi. Bu olay biraz beni canımı sıkmaya başladı. Ben o gün gayet keyifli bir video yaptığımı düşünüyorum. Ya en azından ben çekerken keyiflendim. İzleyenlerin de keyiflendiğini düşünüyorum. Sonra işte her neyse oraya baktık ettik, eve gittik. Ya zaten fitil attırdık. Bu tabii geçici bir çözüm, kalıcı bir çözüm değil. Hani biraz idare etsin diye yaptığımız bir çözüm. Değiştireceğiz lastiği. Her neyse eve gittim. Bir şey alacaktım. Bir şey almaya bir daha dışarı çıkacaktım. Lan elimi cebime atıyorum, cüzdanım yok. Montun cebine bakıyorum. Sonra işte çantama bakıyorum. Nereye attım? Yok. Oturdum küfür ettim. Ya dedim ne kadar bela bir gün falan filan. Baya böyle üzüldüm üzüldüm derken meğersem kışlık montun cebine koymuşum.
Hayatta da montun cebine koymam. Dedim neyse işte. Yine bu sefer de kendime saydırmaya başladım. O günü de videoyu editleyip kapattım. Ama şimdi hani üzüldüm ya, sonra bulunca sevindim. Bir de ayrı bir şey oldu yani. Sonuç olarak seviniyorsun. Aslında arada böyle şeyler yapıp da böyle sevinelim yani. Bu arada az önce mikrofonu elime attım. Kabloyu düzeltmeyi unutmuş olabilirim. Eğer bu video da boşa giderse neyse, küfür etmeyeceğim. Son üç dört gündür şurada bir trafik var. Anlamı yok yani. Hani kadar insan nereye gidiyor, ne yapıyor? Akşam dönüşte de trafik yapıyorlar. Hani ben saat sekiz buçuk dokuz gibi çıkıyorum bazen işten. O zaman da trafik yapıyorlar. Sokağa çıkma yasaklarının başladığında. Bu saatte burası, akşam saatlerinde de öbür tarafa doğru. Yani anlamsız bir trafik oluyor. Bu sosyal medyada bazı olaylar canımı sıkmaya başladı. Ben şimdi bu videoyu bin seksen p altmış F P S'te çekiyorum. Yani kameradan veyahut da telefonumdan izlediğim zaman gayet kaliteli bir görüntü alıyorum. Ama YouTube'a yüklediğim zaman bu bin seksen p'yi, bu arada bilgisayarda da yani render yaptıktan sonra da güzel gözüküyor. Ama YouTube'a yükledikten sonra videonun kalitesi düşüyor. Yani bin seksen p oluyor piksel piksel. Yani açıkçası o güzel görüntüyü bana vermiyor. Instagram'a bir şey atıyorum. Instagram'da bin seksen p görüntü üç yüz altmış p yapıyor. Galiba o Android'den dolayı oluyor diyorlar. Onu tam çözemedim. YouTube işini de farklı serverlara atıyor falan filan diyenler var. Vallahi bilmiyorum ama canımı sıkıyor. Yani açıkçası ben kaliteli görüntü vermek istiyorum. Yani bunun için de bir telefon parası ödedik şu kameraya ama bize verdiği görüntü kalitesi gerçekten kötü bence. Eğer çözümünü bilen varsa bana Instagram yoluyla ulaşabilir mi? Veyahut da yorumda yazıp ben de onlara ulaşabilirim. Bye bye happiness. Herkese tekrardan selam. Yılbaşına bir buçuk saatten az bir zaman kaldı. Ben de iş yerinden anca çıkabildim. Tam her şeyi yaptık ettik, tamir bakımdan geldiler. Ya yılbaşı günü de tamir mi olur abi, gözünüzü seveyim ya. Kalacak o şanslı kişi, motoru olan kişi ben olduğum için kaldım. Şimdi eve dönüyorum. Her yerde bir yılbaşı telaşı var. Biz de çıktık evimize gidiyoruz. iki bin yirmi bire de böyle girelim. İnşallah iki bin yirmi ikiye girerken eğleniriz. Bugün zaten video editlerim. iki bin yirmi bire dediğim gibi böyle gireceğiz. Nasıl girdiğin önemli değil. Nasıl çıktığın önemli. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar boş saatim geldi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yılbaşını evde kutlayamıyoruz. Bari biraz eğlenelim yani. E gerçi evde kutlayacağız ama yani kutlamayacağız. Evde olacağız sadece. Arkadaşlar o bu değil de yani böyle var ya, yarın yokmuşçasına eğlenmek istiyorum. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Evet şimdi oradan böyle açtı kollarını, gel gel aslanım benim gel böyle diye düşünüyorlar. Buradan bir selam çakalım çevirmeye.
Hayret, çevirecek araba yok. Beni de çevirmediler. Ne yapalım, bir iki üç muhabbet ederdik. Sohbet ederdik. Canım sıkılıyor. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey! Çocukluğumda bu şarkıyı ezbere biliyordum ama şu an aklımda sadece bu kısmı var. Buna bile dilim dönmüyor. Şimdi korona olmayacaktı. Şu sokaklar tıklım tıklım olacaktı ve böyle bir hava olacaktı. Yani bilmiyorum. Korona affedersiniz. Belamızı.
Evet, neresi abi? Var mı izin belgen?
Var var. Hı hı. Eyvallah abi, sağ olasın. İyi akşamlar, nice senelere. Duygulandım anasını satayım. Oradan bir polis abimiz fermuarını iyi kapat üşüme dedi. Allah duygulandım. Bizleri çevirdikleri zaman, ceza yazdıkları zaman sinirleniyoruz ama işte hepsi emir kulu. Adamlar işte, yani insanlar şimdi yılbaşında sıcak evlerinde yatarken, eğlenirken onlar da işte emir kulu oldukları için çalışıyorlar. Hüzünlendim yani, ne bileyim, duygulandım. Allah onlara da sabır versin. İzinsiz dolaşanı var ya, ben bu kadar net söylüyorum yani. Her yerde polis var. Lan nereye? Oğlum orada çevirme var, tersten girdi. Evet, ben de arkadaşıma sesleniyormuşum gibi lan nereye diyorum ya. O değil, bu videoda çok küfür ettim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunların hepsini bipleyeceğim zaten de. Ne yapalım, biraz stresli bir gündü. Ulan dedim hafiften gazı açayım da baktım böyle sağdan sağdan bakıyor bana. Dedim boş ver Barkın. Şimdi ileride de çevirme vardır, oraya bir anons yakar. Ya R yirmi beşli çılgın çocuk geliyor. Şuradaki çevirmeden de geçeyim. Ondan sonra videoyu da sonlandıralım ve sonradan kendinize iyi bakın. Eyvallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Esenle kalın. Görüşmek üzere.